Efeler Belediyesi'nin düzenlediği üçüncü Gastronomi Festivali'ndeyiz. Hadi gelin birlikte gezelim. Bakalım neler varmış.
Tabii ki de ilk durağımız Acar Kuru Kahve. Kahvemizi içelim, bir kendimize gelelim. Burada her türlü yiyeceği bulmanız mümkün. Bu helvalar gözüme çok güzel geldi. Dayanamadım, hemen bir tane tadalım. Kafamı çevirdiğim her yer yiyecek. Tabii ki de dayanması çok zor. Ben açılışı mercimek köftesiyle yapıyorum. Bu gördüğünüz yerde çok güzel kağıt kebabı yapıyorlar. Bence gelirseniz mutlaka denemelisiniz. Sarmalar da çok güzel gözüküyorlar. Hemen tadına bakalım. Burada o kadar çok seçenek var ki hangisini alacağımı şaşırdım. Ama kuru dolmaya dayanamam. Bugün çok güzel doyduk.
Bizler bugün Efeler Belediyesi'nin düzenlediği üçüncü Gastronomi Festivali'ni gezdik. Gördüğünüz üzere elimiz kolumuz dolu çıktık. Yarın son günümüz, siz de sakın kaçırmayın.